Efendim merhaba. 9 Haziran 1461 PONTUS Devleti'nin, Trabzon'da bulunan PONTUS Devleti'nin Fatih Sultan Mehmet Han tarafından efendim fethedilmesi, Osmanlı toprakları içine katılması veya yıkılması olayının yıl dönümüdür. PONTUS Devleti milattan önce 281 yılında bu civarda, yani Samsun-Trabzon arasında bir PONTUS Krallığı'nın kurulduğunu tarihler yazıyor. Romalılar milattan sonra 63 yılında bu krallığı yıktılar. Bundan sonra 1000 yıl sonra, yaklaşık 1100 yıl sonra da 1203 yılında yeniden orada bir krallık kurulduğu tarihlerce kaydediliyor. Bu krallık zayıf bir krallıktı. Moğollara karşı ve Selçuklulara karşı efendim vergi vererek varlıklarını devam ettirmek durumunda kalıyorlardı. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde ise Karadeniz bölgesinde, Karadeniz kıyılarında muhtelif yerlerde değişik krallıklar veyahut da şehirler fethedilmeden duruyordu. Amasra gibi, Sinop gibi. Bunlar bir bir Fatih Sultan Mehmet Han tarafından Osmanlı topraklarına katılıyordu. Ama kan dökmeden, sulh yoluyla. PONTUS değişikti. Pontus'ta bulunan, Rum krallığında bulunanlar Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesi ve Doğu Roma İmparatorluk tacını giymesi veya Doğu Roma İmparatoru olarak kendisini ortaya koyması üzerine Pontus'tan homurtular gelmeye başladı. Neden? Onlar diyorlardı ki bu taç bizimdir. Efendim Sultan Mehmet nereden bu tacı alıyormuş? Bizim hakkımızdır demeye başladılar. Ve bunların arkasında da Uzun Hasan vardı. Uzun Hasan kışkırtıyordu. Uzun Hasan'ın himaye etmesiyle PONTUS efendim bir tehlike olarak Karadeniz'de belirdi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın tasavvurlarının gerçekleşmesi önünde bir engel olarak görülmeye başlandı. İşte Fatih Sultan Mehmet Han 1461 yılında PONTUS Devleti'ni fethetmek üzere bir orduyla karadan hareket etti. Muhterem izleyicilerim, o zaman Uzun Hasan da elbette Fatih'e karşı rakip olarak kendisini görüyor. Hatta görmüyordu. Kendisi rakipsiz olarak adeta Süper Lig şampiyonları gibi rakipsiz olarak dünyada kendisini öne koyuyor ve Pontus'u da himaye ediyordu. Himaye etmekle de kalmamış, onlarla akrabalık ilişkileri kurmak suretiyle de Karadeniz'e, İran'da bulunan Uzun Hasan, Karadeniz'e bir kapı olarak Pontus'u elde tutmak istiyordu. Uzun Hasan annesini Fatih Sultan Mehmet Han'a göndermişti elçi olarak. Hem elçi olarak sulh tekliflerinde bulunuyor, hem de aba altından sopa gösteriyordu annesi vasıtasıyla. Fatih Sultan Mehmet Han yine de Uzun Hasan'a karşı harekete geçmeden önce Pontus'u ele geçirmek niyetiyle harekete geçti. Trabzon'u bilirsiniz. Trabzon'un arkasında yalçın dağlar vardır. Buraların aşılarak Trabzon'a gidilmesi çok zordur. Yaylalar vardır. Fatih Sultan Mehmet Han işte bu geçitleri, bu yalçın kayalıkları, dağları, taşları aşmaya çalışırken Uzun Hasan'ın annesi de yanındadır. Fatih atından inmiştir, kayalara tırmanmaktadır. Uzun Hasan'ın annesi der ki, evlat, oğul, nedir bu telaşın? Niçin bu kadar zahmetlere giriyorsun? Bak kayalara tırmanmak zorunda kalıyorsun. Şu cevabı vermiştir Fatih Sultan Mehmet Han. Valide, valide, bu kılıç İslam'ın kılıcıdır. Bu kılıcı bize verenler, Müslümanlar, bu kılıcın hakkını veremez isek yarın bize hesap sorarlar. Onun için bu zahmetlere giriyorum demiştir. Elbette Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusunun yaklaştığını gören PONTUS devleti direnmenin anlamsızlığını, imkansızlığını fark ederek teslim olmuşlar ve Trabzon Rum İmparatorluğu veyahut da PONTUS Rum Devleti bu şekilde tarihe karışmış, Osmanlı sınırları içine dahil edilmişti. İşte ondan sonra da sıra efendim Uzun Hasan'a gelecek ve de Karadeniz'in doğusu ve kuzeyine sıra gelmiş olacaktı. Bugünkü mevzumuz bu değil, PONTUS Devleti'dir.
PONTUS Devleti'nin yerinde uzun yıllar, 1900'lü yılların başına kadar pek bir hareket olmadı. Oradaki Rum ahali gerçekten de Osmanlıların bir çeşidi, bir çeşnisi olarak hayatiyetlerini refah içinde, hürriyet içinde sürdürüp gittiler. Ama Osmanlı zayıflamaya başladığı zaman 1900'lü yılların başındaki yıllar efendim gündeme geldiği, Osmanlı hasta adam olarak görüldüğü, her taraftan leş kargaları gibi Osmanlı'ya saldırıldığı sıralarda işte bu yüzyıllarca Osmanlı'nın himayesinde bulunmuş olan Pontuslular da efendim işten isyan hareketlerini efendim başlatmaya başladılar. Başlatmaya başladılar sözü birazcık acayip oldu. İsyan hareketlerine başladılar. İşte bu meyandan olmak üzere 1904 yılında PONTUS Derneği'ni kurdular. Samsun havalisinde, Merzifon'da ve bu PONTUS Derneği bir devlet olabilmek için, pay kapabilmek için yıkılacak olan Osmanlı'dan harekete geçtiler. Çeteler halinde silahlanmaya başladılar. Maalesef ki insan üzülüyor ki bunların bu hareketlerine Merzifon'da bulunan Amerikan Koleji, o güne göre kurulmuş olan Amerikan Koleji'nin destek verdiğini, fikri destek, maddi destek ve de moral destek vermiş olduklarını görüyoruz. Mondros Mütarekesi imzalanmıştır 1918 30 Ekim'inde. Efendim Osmanlı'nın yurtları bir bir işgale uğramaktadır. Çanakkale Boğazı işgal edilmiştir. İstanbul işgal edilmiştir. İskenderun'a asker çıkarmışlardır. Antalya, İzmir efendim gitgide işgal edilmektedir. İşte bu sırada Samsun'daki Pontusçular da harekete geçeceklerdir. Çete şeklinde efendim harekete geçecekler. Müslümanların üzerine saldıracaklar. Orada terör hareketine başlayacaklardır. Samsun havalisinde bulunan 9. Ordumuzdan silahını bırakmayan askerlerimiz ise, vatandaşlarımız ise askerlerle birlikte olarak Pontusluların bu hareketlerini bastırmak için onlar da karşı atağa geçeceklerdir. İşte İngilizler Samsun havalisinde bulunan bu asayişsizliği, Rumların bu şekilde Türkler tarafından isyanlarının önlenmesi için sıkıştırılmaları üzerine onların rahat hareket edebilmelerini sağlamak için Osmanlı'ya bir ultimatom vereceklerdi İstanbul'da. Diyeceklerdi ki Samsun ve havalisinde hala silahını bırakmayan ordu bakiyeleri vardır sizin. Halbuki 30 Ekim 1918 Mondros Anlaşması'na göre buradaki askerlerinin silahsızlandırılması lazımdır. Oradaki Rum ahaliye baskılar vardır. Derhal buraya bir görevli göndererek oradaki ordularınızın silah bırakmasını sağlansın ve de oradaki Rumların emniyeti, güvenliği sağlanmış olsun diyerek ultimatom verdiler. Padişah Sultan Vahidettin Han bu ultimatonu canına minnet bildi. Neden? Çünkü o da Anadolu'ya bir lider göndermek istiyordu. Anadolu'daki kurtuluş hareketlerini başlatması için Anadolu'da efendim bağımsızlık veyahut da mücadele bayrağını çekebilmesi için bir lideri göndermeyi düşünüyordu ama bir bahane gerekiyordu bunun için. İşte İngilizlerin bu ultimatumunu bahane sayarak ve Anadolu'ya gönderilecek olan ismi tespit etmek suretiyle paşalarla birlikte, saltanat çevresiyle birlikte ve hükümetle birlikte bunun Mustafa Kemal Paşa olması lazım geldiğini tespit ederek Mustafa Kemal Paşa'ya da görevler vererek Samsun civarına çıkmasını, Samsun civarında bulunan 9. Ordu'nun müfettişi olarak görev yapmasını ama gizlice de bir görev vermek suretiyle, eline bir ferman vermek suretiyle de Anadolu'ya geçmesini, orada bulunan ordu bakiyeleriyle, halkla, memurlarla ve diğerleriyle birlikte efendim Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'nın, İstiklal Harbi'nin başlatılması için çalışmalar yapmasını kendisine tembih ederek Anadolu'ya göndereceklerdi. Mustafa Kemal Paşa 16 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuruyla Samsun'a 19 Mayıs'ta çıktığında işte asıl görevi veyahut da görünürdeki görevli, zahiri görevi bu olacaktı. Yani Samsun civarında bulunan Türklerin, Türk askeri bakiyelerinin silahlarının bırakılmasını sağlamak ve Rumların emniyetini sağlamak. İşte bunun için de İngilizler 200 asker göndermişlerdi Samsun'a ve Samsun'u gayri resmi olarak işgal etmişlerdi. Elbette Mustafa Kemal Paşa'nın aldığı görev gereği Samsun'da durmayarak Havza üzerinden Amasya, oradan da efendim Erzurum, arkasından Sivas'ta kongreler yapmak suretiyle Anadolu'yu karış karış dolaşarak İstiklal Savaşı'nı örgütlemeye başladığını görüyoruz ama bizim asıl mevzumuz Pontus'tur. Pontuslular efendim Samsun'da olay çıkarmaya devam etmektedirler. Samsun'da bulunan insanlarımız da, Müslümanlar da ayaklanmışlar. Onlar da Pontuslulara karşı mücadeleye başlamışlardı. Ve 1920 yılında 23 Nisan'da açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, o zaman sadece Büyük Millet Meclisi ismiydi. Büyük Millet Meclisi Anadolu'da mücadeleyi başlatmak üzere düzenli ordular kurmaya başladığında Samsun ve havalisinde kanayan PONTUS yarasını da efendim tamir edebilmek, buradaki PONTUS çetelerine de haddini bildirebilmek için 10.000 kişilik bir kuvvet gönderecekler Samsun'a ve bu kuvvetler Samsun'da bulunan efendim Rum isyanını, Pontusların isyanını bastıracaklar ve yetişmediği için bu hareket 1920 yılında gönderilen 10.000 kişiye ilaveten 1922 yılında da bu 10.000 kişilik bir birlik daha gönderilecek. PONTUS tehlikesi ancak Şubat 1923 tarihinde kesin olarak ortadan kaldırılmış olacaktı. Bu tarihte Topal Osman Ağa'nın hizmetlerini de burada saymakta fayda var, zikretmekte fayda var. Çünkü Samsunlular Rumlara karşı kendilerini savunmak için kurdukları çete faaliyetlerinin içinde Topal Osman Ağa'nın, ki bugün Giresun Kalesi'nde metfundur, Topal Osman Ağa'nın büyük hizmetleri vardır. O da halkı örgütleyerek Rumlara karşı mücadele etmiş ve sonunda da gerçekten büyük hizmetlere imzasını atmış oluyordu. İşte bu tarihten sonra, Şubat 1923 tarihinden sonra Rumların büyük bir kısmı efendim Yunanistan'a göç etmek zorunda kalacaklar. Bir daha da PONTUS tehlikesi ortada olmayacak idi. İşte bu Şubat 1923'te 174 tane Rum'un idamı ile, mahkeme neticesinde Rum'un idamı ile PONTUS tehlikesi tarihe gömülmüş olacaktı ama günümüzde yine zayıf görmeye başladılar bizi. Türkiye'yi zayıf görmeye başladılar. Türkiye'nin güneydoğusunda bir takım olaylar kaşınırken kuzeyinde Trabzon merkezli Rum Pontusların da nöbetlerini nüksetmeye başladığını görüyoruz. Orayı da kaşımaya başlıyorlar. Orada onların emeli halen bir PONTUS devletini kurabilmektir. Bugünkü yetkilileri uyarıyorum burada. Rum Pontusçuları gizli gizli faaliyetlerine devam ediyorlar. Oradaki bulunan Türk ve Müslüman köyleri taciz ediyorlar. Orada çete hareketlerine girişiyorlar. PKK ile de işbirliği olduğu bunların malumdur. Bunlara karşı ciddi tedbirlerin alınması lazım geldiğini de buradan ifade etmek suretiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.